Herkese merhaba, Ece Gurler Art Türkiye'ye, kanalıma hoş geldiniz. Bugün portre yapımında en sık yapılan hatalardan bahsedeceğiz hep birlikte. Yüzlerce öğrencimin olması bana büyük bir fayda sağladı çünkü portre yapımında en çok nerelerde zorlandıklarını artık çok iyi biliyorum. O yüzden bu videoda size anlatmak istedim ve belki de siz de aynı sorunlardan muzdaripsiniz ve bu videodan sonra daha rahat bir şekilde bu sorunların üstesinden geleceksiniz. Eğer benim ve servislerim hakkında bilgi almak isterseniz web sitem tr.ecegürler.com ve tabii ki eğer benim eş zamanlı tüm uzun videolarıma, anlatımlı videolarıma ulaşmak isterseniz adreste patreon.com/ecegürler. Hadi bakalım başlıyoruz. Neymiş bu portre yapımında en sık yapılan hatalar? Eğer resminizi referans fotoğraftan çiziyorsanız bu fotoğraf inanılmaz önemli. Özellikle siparişlerde istenilen sonucu vermek, fotoğrafa mümkün olduğunca benzetmek çok önemli. İşte o yüzden iki büyük faktör var burada. Birincisi, referans fotoğrafının ne çok karanlık ne de çok parlak olması lazım. Çünkü bu iki türde de fotoğrafın ışık ayarlarıyla oynasanız dahi gölgeler ve orta tonları göremeyebilirsiniz. O zaman da portreniz derinlik kazanmaz ve gerçekçi olmaktan uzaklaşır. Çözünürlüğü iyi bir fotoğrafı yakınlaştırsanız dahi detayları bozulmadan görebilirsiniz. Özellikle de çok uzaktan çekilmiş fotoğrafları güzel çizmek istiyorsanız yüksek çözünürlük fotoğrafla çalışmak çok önemli. Kötü taslakla başlamakta ikinci en sık gördüğüm hata, eğer taslağınız önemli çizgilerden, mesela göz içerisi ve etrafındaki çizgiler, gölge ve aydınlığı betimleyici çizgilerden yoksunsa o zaman çiziminiz baştan birçok hataya gebe demektir. Bir de tabii yüzdeki elementlerin birbirlerine göre nerede durduğu çok önemli. Diyelim ki aklınızdan bir portre çizmek istiyorsunuz. O zaman burada yandan ve önden görünen ölçülere, oran orantıya dikkat etmemiz lazım. Bu oran orantıyla ilgili bir video ileride gelecek arkadaşlar. Gölge ve ışığı anlayamamak da bir başka problem. Portre çiziminde gölge ve ışık çok önemli bir yere sahip. Eğer ışığın geliş yönüne uygun olmayan bir gölgelendirme varsa bu portrede de mantık hatası yaratacaktır. Işığı ve gölgeyi biraz daha iyi anlatmak için ışıkları su gibi düşünelim şimdi. Işığın, yani bu örnekte suyun geliş yönünü anlamanın en kolay yolu gölgelere, yani ıslanmayacak, kuru kalacak noktaları düşünmektir. Bu şekilde ışığı fışkırtılan su damlacıkları gibi düşünürsek gölgelerin nerelerde olması gerektiğini daha iyi anlayabiliriz.
Ara tonların unutulması da çok sık rastlanan bir sorun. Ara ton demek en aydınlık ve en karanlık noktaların arasında kalan gri'nin tonları demektir ve çok önemlidir çünkü resme gerçekçilik ve derinlik kazandırır. Bahsi geçmişken aydınlık yerleri de unutmamamız lazım çünkü 3 boyutu ve bu derinliği bize gölgeler kadar aydınlık yerlerde verir. Sert çizgiler bir başka çok sık gördüğüm bir hata. Mesela bu güzel portrede şu çizgiler biraz daha yumuşak olsaydı çok daha gerçekçi yüz çizgileri ya da yüz hatları elde edilebilirdi. Sert çizgiler kullandığımızda resim birazcık daha karikatürize oluyor sanki. Peki ama nasıl yumuşatmalı bu çizgileri? En güzel yöntem baştan onları yumuşak çizmek. Bunu da çok baskıdan az baskıya doğru yavaş yavaş kalemimizdeki baskıyı kaldırarak yapabiliriz mesela. Tıpkı burada olduğu gibi. İkinci bir yöntemse yaptığımız çizgileri hafifçe silip üzerinden de bir düşük dereceli kalemle hafif çok baskıdan az baskıya doğru yine tarama yapmak. Son yöntem olarak da tabii ki sert çizgilerimizi yayarak yumuşatabiliriz eğer böyle bir opsiyonumuz varsa. Hiç portrede çizmekten hoşlanmadığınız yerler oluyor mu? Ya da sürekli yapmayı unuttuğunuz detaylar? Mesela ben kıyafet çizerken bazen hiç istemeyerek yapıyorum. O yüzden de ilk resme başladığımda acele edebiliyordum bu yerlerde. Bu da resim kalitesini düşürebilir. Bazı öğrencilerim kirpik çizmeyi unutur, kimisi saçları çizmeyi sevmez, kimisi de kulağa gelince takılır kalır. İşte bu zayıf noktalarımıza odaklanmamız gerekiyor, geliştirmeye çalışmamız gerekiyor. Bunları da geliştirirsek, bu sıkıldığımız noktaların da önüne geçersek başarı bizimle olacaktır. Size önerim mesela bu zorlandığınız yerleri en başta yapabilirsiniz sona bırakmak yerine veya bir başka taktik olarak da ertesi güne bırakabilirsiniz. Belirli bir kısmını yaptıktan sonra hepsini tek güne sığdırmaya uğraşmayabilirsiniz. Bu da size kolaylık sağlayacaktır. Belki yaptığınız resimde mesela kıyafet çizerken bir ara verebilirsiniz. Sonra tekrar resminize dönebilirsiniz aynı gün içinde. Bu da bir seçenek. Bir başka sıklıkla rastladığımız hata yanlış malzeme seçimi. Yalnız dikkatinizi çekmek istiyorum. Ucuz malzeme demedim, yanlış malzeme dedim. Bunlar farklı şeyler. Mesela silik bir kalemle ya da bir tek H tonlarıyla portre yapmak, farklı dereceler kullanmamak Bunların başında geliyor. Gerçekten güzel portreler çıkamayabilir böyle bir şey yaparsak. Mesela bu resmi eğer B serisinden farklı kalemlerle yapsaydık çok daha gerçekçi sonuçlar elde edebilirdik. Bir B serisi kalemini az bastırarak ya da çok bastırarak 2 derece dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Mesela elinizde 2B kalemi varsa az bastırarak HB'ye kadar düşürebilir, çok bastırarak 4B tonuna kadar varabilirsiniz. Bir başka yanlış malzeme örneği de detay verirken çok yayılan yumuşak kömür kullanmak, gözün beyazı gibi ufak yerlerde, dar alanlarda yaymak için peçete kullanmak, büyükçe alanlarda aydınlık vermek için yoğurma silgi kullanmamak bunlar arasında sayılabilir. Dişler, ah o dişler ne kadar da problemli değil mi? Göz, ağız ve burun taslak düzgün çıkarıldıysa sorunsuz çizilebilirler. Ama dişleri başarıyla çizmek için iyi bir gölgelendirme yapmanız gerekiyor. Dişlerin etrafından kontürleme yaparsak bu sefer dişler doğal görünmeyecektir. Bundan kaçınmak için önce fotoğrafı iyice yakınlaştırın ve dişlere odaklanın. Dişlerin birbirinin üzerine düşen gölgeleri hafif gri ile gölgelendireceğiz. Dişin temel rengi olarak çok açık bir gri kullanmalıyız ve parlayan yerleri de yine beyazla parlatabiliriz, üzerlerinden yoğurma silgimizle bastırıp çekerek. Böylece gerçekçi sonuç elde edebiliriz. En son olarak da yanlış renk seçiminden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer toz pastel ya da kuru boya portreler yapıyorsanız renk seçiminin portrede ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz demektir. Ten renklerinin içerisinden turuncuları, pembeleri, kahverengileri, sarıları farklı tonlarıyla seçmek, saçlarda aynı olmasa da referans fotoyla benzer renkleri tutturmaya çalışmak gerçekten zor. Bunu doğru yapamazsak bu sefer uyumsuz renkler istediğimiz gerçekçiliği yakalamamıza engel olacaktır. Bu hataya düşmemek için benim size önerim önceden güzel bir hazırlık yapmak. PowerPoint'te Eyedropper Tool yani damlalık aracı ile fotoğraf üzerindeki farklı renkteki noktaların üzerinde durarak renklerini anlayabilirsiniz. Bu renkleri kalem setinizden önceden seçerek çiziminize hazır olabilirsiniz. Genelde benim tek portre çizimi için 25-35 arası farklı renk kullanmam gerekebiliyor. Belki bu kadar renge ihtiyacınız olmayacaktır. Ama işte bunu anlamanın en kolay yolu size gösterdiğim stratejiyi uygulamak ve bir renk listesi çıkarmak resminize başlamadan önce. Umarım bu portre yapımındaki hatalar size fayda sağlamıştır, size yardımcı olmuştur, yol göstermiştir.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benimle birlikte adım adım çizmek, teknikleri, farklı metotları öğrenmek ister misiniz? Karakalem, kuru boya, pastel ve sulu boya yaptığım adım adım anlatımlı videolarıma ayda 4 dolara Patreon'umda ulaşabilirsiniz. Patreon.com/ecegürler. Ayrıntılı bilgi ve galeri görüntülemek isterseniz de adres tr.ecegürler.com/Türkçe Patreon.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon.com/ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.